Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 Kasım, yarın 10 Kasım ya. O yüzden ben de yarın tatil olduğu için 10 Kasım'ı şimdi kutlayacağım. Bir tane daha bir şey yolladılar. Ona sonra bakacağım. Hı. Hazır mısınız? Okuyorum. Son zamanlara kadar.
Cumhuriyet
Fikirlerde
ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son gün bağırayım, kırmızı bağırayım, gökte dalgalanıyor sonsuza, sonsuza, sonsuza hep koyacağız sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar öleceğiz. Kurtuluş Savaşı'nda birliği tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kuracağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza. Bağırayım, yeniden kırmızı bağırayım, gökte dalgalanıyor sonsuza, sonsuza, sonsuza göreceğiz. Sonsuza, sonsuza, sonsuza göreceğiz. Kurtuluş Savaşı'nda milli oldu ve tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza hep kuracağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza göreceğiz.
Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı
Cumhuriyet fikirlerde ve yurtlarda yarattığı
güvenlik itibariyle
güvenlik ilkelerine
büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza, sonsuza Hep kıracağız sonsuza. Ha, sonsuza. 10 dakika mola. Evet, İstiklal Marşı rahat. Zor İstiklal Marşı dikkat. Korkma sönmez o şafak, Lada yüzen asacak. Sonra yurdumun üstüne tutan sıcak kove milletimin kanı akavı misliler. Makuma olayı çeremi ilay kanı sana ona dökülen kanlarımı solardı akanı tümü islilal. Rahat. Bitti. Bay bay.